Aslında yanıtı çok kısa ama yine de bazı açıklamalar yapmakta yarar var. Gıdı yaşla ve kilo alımı ile birlikte seyreden ve çene hattının altında kalan bölgede yağ dokusunun toplanması, oluşması ve sarkması durumudur. Deri elastikiyetini ve sağlamlığını kaybeder. Gıdı çeşitli etkenler ile oluşabilir. Genetik yatkınlık, obezite, aşırı kilo değişimleri ve doku gevşeklikleri temel faktörlerdir. Gıdının oluşmasına neden olan yağ tabakası derinin tabakalarından olan dermiste yağ hücrelerinin zamanla büyümesi ve birikmesiyle oluşur. Gıdının düzelmesi için öncelikle gıdıya lipolitik enjeksiyonlar yapılması ve gıdının yumuşaması ve küçülmesi gerekir. İkinci aşamada ise üst yüz ve orta yüz dolgu destekleriyle yüz toparlanır, kaldırılır. Sadece bu iki aşamada bile gıdının düzelmeye başladığı görülür. Son aşamada ise çene hattına boylu boyunca yapılacak olan uzun etkili ve yoğun dolgu ile gıdıyı oluşturan dokuların kalkması sağlanır ve gıdı düzelebilir. Doğaldır ki bu uygulamalar doğru ve dengeli beslenme ile desteklenirse kalıcı bir sonuç elde edilir. Sağlıklı ve güzel kalın.